Evet sevgili kardeşim, hoş geldin, sefa getirdin. iki bin yirmi beş yolculuğumuz devam ediyor son sürat güzel kardeşim benim. Eşitsizliklerden bir konu anlatacağız. Bakın bu denklem eşitsizlik aslında hemen hemen aynıdır. Eşitsizlik denklemin tam tersidir güzel kardeşim. Diyelim senin mesela atıyorum kilon altmış değil mi? Senin kilon x olsun. X eşittir çok kolay, buna altmış dedik biz. Peki senin kilon altmış değilse burada nasıl bir yorum yapabiliriz? Hocam benim kilom altmıştan çok olabilir. İşte buna ne diyorsun? X büyük altmış diyorsun. altmıştan az olabilir. X küçük altmış diyorsun. Bak bu büyük, bu küçük. Şuradan zaten birleştirdiğimde büyük küçük oluyor. Peki altmışa büyük veya eşit olamaz mı kardeşim? Yani hem altmış veya altmıştan büyük de olamaz mı? O zaman x büyük eşit altmış dersin. E tam tersi altmışa eşit veya küçük olabilir. O zaman x küçük eşit altmış dersin. Ve bunu mesela sayı doğrusunda göster dediğim zaman güzel kardeşim gelirsin. Sayı doğrusunu böyle çizersin. Şu sayı doğrumuz olsun. Şurası bizim altmışımız olsun. altmıştan büyük ya, büyük tarafı tararsın. Mesela altmıştan küçük olduğu zaman da aynen gelirsin. Şurası altmış olsun yine. Bu sefer nereyi tararsın kardeşim? altmıştan küçük tarafı tararsın. Peki büyük küçük ne olduğunda ne oluyor? Büyük küçük olduğunda da güzel kardeşim sadece içi dolu oluyor. Bakın dikkat edin. Çizdim yine. altmışı buldum sayı doğrusunda şurası. Büyük dediği için burayı tarıyoruz. Bak altmıştan büyük yerleri tarıyoruz. E, eşitlik de olduğu için içi de tarıyorsun. Küçük eşit olduğunda da mantık aynı. Ne yapıyorsun? Yine altmışı buluyorsun sayı doğrusunda buldun. Eşitlik olduğu için içi tarıyorsun. Bir de küçük dediği için küçük tarafı tarıyorsun. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Eşitsizlikler konusunu yaparken sizden istediğim tek şey şu: uç noktaları bulun. Uç, üç değil, uç. Uç noktaları bul kardeşim. Yani bu ifade en az kaç olur, en çok kaç olur? Bu soru da öyle. Mesela iki tane yağ tenekesi var. Görüyorsun bak, bu yedi litre, bu on bir litre. İki tane teneke var. Bir araçta şekildeki tenekelerin her birinden en az bir tane olmak üzere toplam on dört teneke varmış. Yalnız şartım ne? En az bir tane olacak. Yani ben komple bundan koyamam, komple bundan koyamam. En az bir tane olacakmış. Tenekeler tamamen doluymuş. Buna göre bu tenekelerdeki zeytinyağının toplam miktarını litre cinsinden gösteren sayı doğrusu hangisidir? Şimdi güzel kardeşim burada benim arabamda, bak bir tane araba yaptım sana. Ah, mis gibi. Ne var benim arabamda? Yağ tenekeleri var değil mi? Resimde acayip ya. Şimdi burada yağ tenekelerini koymuşum ben arabama. Yağ tenekelerini koymuşum. Kaç tane koydum belli değil. En çok yağ tenekeleri en çok kaç litre olabilir? Mesela ben sana dedim ki şu tenekelerden alacaksın. on dört tane al. Fakat şartım şu, ikisinden de en az bir tane alman lazım. En çok almak için ne yaparsın sen? Hocam küçük olandan bir tane alırım.
Sonra da gelirim komple diğerini tamamını alırım. Büyükten alırım. Evet. O zaman bir tane küçük kaç litre yapıyor? yedi litre. E, on dört tenekeydi, ne kaldı? on üç. on üç tane büyük teneke alacaksın. on bir ile çarptığın zaman on üçü. Ne yapıyor kardeşim? on üç ile on biri çarptığın zaman yüz otuz, yüz kırk üç. Demek ki senin arabanda toplam en çok kaç litre zeytinyağı olabilir? yüz elli. yüz elliye kadar çıkabilirsin bak. Senin uç noktan yüz elli ve yüz elli dahil. Demek ki yüz elli olacak. yüz elliden az olabilir ama yüz elliyi geçemez. yüz elli eşit de olabilir, az da olabilir ama yüz elliyi geçemez. Peki en az. Şimdi sen yine bunu koyacaksın arabaya. Tamam mı? En az olması için ne yaparsın? Bu sefer büyük tenekeden bir tane koyarsın. Bak büyükten bir tane koyarsın. Kalan tamamını ne koyarsın kardeşim? Küçükten koyarsın. E bir tane büyük ne yapıyor? on bir litre. on üç tane küçük ne yapıyor? Çarptığın zaman doksan bir litre. E topladığında ne yapıyor? yüz iki litre. Demek ki senin arabanın alacağı zeytinyağı en az yüz iki litre olmalı. En çok da kaç olmalı? yüz elli. E yüz iki, yüz elli ikisi de dahil olduğu için gelirsin Bursa'yı işaretlersin. Doğru cevap bulursun. Mesele bu kadar. Bütün eşitsizlik sorularına uç noktalardan yaklaşırsan soruyu çok rahat çözeceksin. Yani en çok kaç olabilir, en az kaç olabilir? Mesele bu. Başka hiçbir şey yok. Bir de zaten bunları bileceksin. E, eşitlikte için dolu olduğunu bileceksin. Eşitsizliklere başka bir şey yok. Ha bir şey daha var. Madem konuyu bitirelim ya. Konunun anlatımı da bitsin. Arkadaşlarımız bazen soruyorlar hocam konu anlatıyor, anlatıyor musunuz? Konu niye anlatmıyorsunuz diye. Konu anlatıyorum aslında ben. Güzel kardeşim. İnanın bana konuyla böyle çok bo yani çok fazla konu anlatmaya gerek yok. Yani şurada yeter bu eşitsizlik konusunu anlatmak. Başka bir şey yok. Eşitsizlik konusu zaten denklem konusuyla birebir aynı. Sen nasıl ki denklemde her tarafı ekleme çıkarma yapamıyor musun? Eşitsizlikle de aynı. Mesela burada iki tarafa da artı iki ekleyebilirsin. Hocam niye ekliyorum ki artı iki? E sadece x'i bulmak için. Bak eklediğin zaman ne oluyor? X büyük on. Yapabilirsin bunu. Sonra her tarafı aynı sayıya bölebilirsin kardeşim. Mesela üç y küçük altmış. Sana y lazım. Gelirsin burayı üçe bölebilirsin. Dolayısıyla y ne olur? Küçük yirmi. Bunu da yapabilirsin. Burada tek dikkat edeceğim bir şey var. Onu şimdi gösteriyorum sana. Bak yıldız koyuyorum. Nedir o? O da şudur. Eğer negatif bir sayıyla çarpma veya bölme yaparsan. Mesela bak buraya çok dikkat et. Diyelim eksi üç tane a küçük doksan olsun. Sana a lazım. Şimdi üç y küçük altmış dediğin her tarafı üçe böldün ya. Eksi üç a küçük doksan olduğunda da her tarafı neye bölüyorsun? Eksi üçe bölüyorsun a'yı bulmak için. Dolayısıyla burası a oldu.
A'yı bulduğun zaman eksi üçe böldüğün zaman kardeşim, eksiyle çarpıp böldüğün zaman eşitsizlik yön değiştiriyor. Bu kadar. Bunu şöyle düşün. Sen şimdi hayatında negatif bir adıma çarparsan mutluysan mutsuz olursun. Aynen öyle düşün kardeşim. Dolayısıyla burada küçük mü? Olacak sana bu büyük. Bu kadar. Çünkü eksi bir sayıya çarpıp böldün kardeşim. Eksi bir sayıya çarpma bölme yaptığında bu yön değiştirecek. Başka hiçbir şey yok bunda. Anlaşıldı mı inşallah olay? Başka inanın bana gerisi zaten denklem. Denklemler konusunu bayağı da anlatmıştık sana. Zaten o konuya hakimsin. Ha senden rica ediyorum kardeşim bu videolarımızı her gün bir tane izle ve muhakkak yaz. Kardeş matematik defteri yap kendine. Çünkü ben sana güzel sorular getiriyorum. Ne demek hocam güzel sorular? Yani direkt çıkabilecek soru tarzlarını getiriyorum. Şu soru yarın öbür gün denemede karşına çıkacak, göreceksin. E, kitaplardan seçme yapıyorum. Kendim hazırlamaya çalışıyorum. Çıkmış sorulara benzer hazırlamaya çalışıyorum. Yani az çok o yüzden bizi iyi takip etmen lazım. E, günde bir video, iki video izle ya. Hatta yazarak izle. Arkadaşlarına tavsiye et. Güzel kardeşim. Kardeş Matematik sizin sayenizde bugünlere geldi. İnşallah devam edeceğiz. Çok daha iyi yerlere geleceğiz. Ha ben istiyorum ki yarın öbür gün siz liseye geçeceksiniz. Lise videoları da çekeyim. E, o da biraz sizin sayenizde kardeşim. Siz izledikçe bunun devamı gelecek inşallah. Gerisi takdir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.